Günaydın. Günaydın. Yine geç uyandım. Kafayı yiyeceğim. Babam kahvaltı hazırladı da. <laughs> Yoksa yiyemiyorum. Orada yiyorum hep. Biliyorsunuz, farkındaysınız. Sürekli koştur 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 çok sıkıldım. Kıpkırmızıyım. Ah, yoruldum. Ne oldu canım? Günaydın, merhaba. <clears throat>
Hava durumunda bir olay gerçekleşti.
Nasıl bir olay gerçekten?
Onu görmen lazım.
<clears throat> Görmem mi lazım? Ben siz bir işini halledemiyor Süleyman.
Kardeşim güzel bir olay gerçekleşti. Ondan bahsediyorum.
Ha, nasıl bir olay gerçekleşti kardeşim?
Bak ne oldu?
7'ye mi çıktık? Ondan mı bahsediyorsun? Hava iyi mi oluyor?
7 7 7.
Aa! <laughs> Şanslısın.
Evet.
Hadi yine iyisin bak, 7 7 7 gördü çocuk. Pastan da güzelmiş kardeş.
Aynen ha, iyi taslak yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Benim eczane taslağım var.
Bana da yapar mısın ya?
Yaptım.
Benim
İçinde ne var? Ne hissediyorsun?
Şöyle düşünün.
Ne meyve mi?
Kasa
Yulaf mı çıkıyor?
<laughs> Sen düşün. Ne hissediyorsun?
Çerez ya.
Kayseri'nin Soğaniye Vadisi için
Doğru.
Doğru.
tıp
Bilmiyorum çerez.
<laughs> Tebrikler.
toplantısı Kayseri'de.
Yağlama yiyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Sen nasıl hissediyorsun?
Mükemmel.
İnşallah güzel olur. Dün de tam böyle yağlama görsellerine bakıyordum Twitter'da düşmüş. Ay dedim bayağıdır yemedim falan. Temiz kalpli oluşum kanıtlandı. Yemek vakti. Şiştim.
Yani teknoloji, yani merak uyandı.
Saat 3'ü çeyrek geçiyor. Seni göstermiyorum.
Yani daha
Akşam alışverişe mi gitsek? Çok güzel duruyor. Erciyes geri gelmiş. Saat 5:30 falan. Bir saat kaldı. Bir özelim eksik. Onu da hemen halledeyim. Kafa rahat olsun. Oh be. Yarın tatilim. Yarın da Zakkum konserine gideceğiz. Arkadaşlar. Ay. Yarın da röportaj yapacağım. Bakalım yarın iş daha uzun bir video olur. Şimdi sonunda cuma, yarın tatil. Biraz alışveriş yapmak istiyorum lütfen. Lütfen foruma gidelim.
Yani pantolon, çorap falan alacağım. Öyle. <laughs> Size en çok sevdiğim şeyi göstereceğim. İbrahim Tatlıses. Pantolonlar hiç güzel olmadı ama bunu çok sevdim. Mavideyim bu arada. İki pantolon aldım da. Bunu çok sevdim ama. Ama bu üst alışverişi değil, hayır. Güzel oldu değil mi? Bakın böyle bir kazak daha buldum. Bu da tatlı oldu aslında. Ama kazak alışverişi değil. Bu da maviden bu arada. Yine üstümdeki tatlı. Ama yine de bir tık emin olamadım ama taytlarda sorun var. Bunlar ne ya? Niye hiç olmuyor? Bilemedim ki, bana mı yoksa kötü geliyor. Üstümdeki nasıl? Bunu beğendim ama bu da oversize falan diye böyle kesimini pek beğenmedim. Yürüyüşlerde falan iyi olur. Çok komik oldu ama etek falan olsa. Hiçbir şey yok, ağlayacağım. Sıra pentide. <laughs> Buradan bakayım bir de. Taytı pentiden beğendim. Alacağım ya bunu. İlk defa pijama deniyorum. 3 üründe %50 indirim varmış. Tabii ben bunları çorapları aldıktan sonra öğrendim. Bir 3 ürün daha alıyorum. <laughs> Ruj eksikliğimi unuttum. Ona da bakacağım. Çıldıracağım. Yine kalabalık ya. Buraya gelişimin nedeni gratismiş. Sadece bir tane ruj alacak. Çok komik. Alışveriş çılgınlığına katıldım. Neyse, iyi oldu. <laughs> Eve gidince aldıklarımı gösteririm. Tam da 10'a 5 varken çıkıyorum AVM'den. Oh be. <laughs> Oh, dünya varmış. Sonunda ev. Yemek yiyeceğim. Evet, şimdi aldıklarımı açıyoruz. Anneme gösteriyorum. Önce gratis alışverişimi gösteriyorum. Yağ alıyordum. Sonra bir baktım yağın yanında küçük bir Elidor da vardı. Dedim bu daha mantıklı, bunu alayım. İkinci ürünümüz. <laughs> Otacı'dan gül suyu. Bu saç şeyleri, tüpleri. Ne zaten almıştım, hatırlıyorsun. Bunlar 100'den 40'a mı inmiş ne? Sonra bu da 30 muydu ne? Kirpik kıvırıcı, bunun kırılmıştı benim. El kremi. Palet. Sonunda yeni bir palet <laughs> aldım kendime. Saç tarağımız. Sonra bir adet bunumuz. Sadece ruj almaya girmiştim buraya. <laughs> Ne ya, 25'miş bu. Bir adet maskaramız. 2 adet mor ve sarı eyeliner. 2 adet ruj. Bir de dudak kalemi. Penti iyi oldu ama. Bir kahverengi, biri siyah çorap normal. Kilot çorap. Şunu şuradan çektim ya. 3 alana %50 indirim varmış. Bilmiyordum. Ben salak gibi onları önden aldım. Kasadaki de söylemedi bana. Sonra tekrar tight için sıraya girmiştim. Oradaki o kasadaki söyledi bana.
Böyle bir tayt aldım. Bu çok güzeldi. Biraz garip ama güzel. Onun gibi yok ama. Sonra bir daha birkaç tane daha denedim Penti'den. Böyle şey dikişli gibi biraz garip izleri var. Bir daha denedim onu. Çok tatlı bir pijama takımı. Alt üstü. Ve dörtlü çorap. Bu da böyle bir alışverişti. Dışarıdan yemek yemek istemiyorum. O yüzden <laughs> 10.30 11'e kadar 11 olmuş. Aç durdum. Şimdi çorba yiyeceğim. Sonra brokoli yiyeceğim. Barbunya yiyeceğim. Mis gibi. Zaten yarın tatil. Sonra da bahar izleyip keyif yapacağım. Sus be kardeşim.
Tam değil mi? Ve ilk şeyini bunu gösterecek.
Yemek yemekten daha güzel bir şey yok. Saat 1 olmuş. Ne ara ya? Üf, duş alacağım daha ya. Üf, öf. Ay yoruldum. Çok yorgunum. Lütfen bu gece uyuyabileyim. Geçen hafta uyuyamadım. O yüzden bu hafta çok uykusuzdum. Bu hafta uyumak istiyorum. Ne olur. Bu hafta dedim de bir gün. Uyumak istiyorum. Ama duş almadan uyuyamam. Olmaz. Akşamdan akşam yani. İki akşamda bir yıkanıyorum. Şimdi bugün yıkanmayıp yarın gündüz yıkanırsam çevirmiş oluyorum. Ve pazartesi günü gündüz yıkanamam. Çünkü işe gidiyorum. Falan filan. O yüzden gidip hemen yıkanıp geleceğim, tamam mı? Sonrasında da açmaya gerek yok ya. <laughs> Hepinizi öpüyorum. İyi geceler, tatlı rüyalar. <laughs> Size değil bana. Abone olmayı, yorum yapmayı, bir şey yapmayı, bir şey daha yapıyordunuz. Abone olmak, yorum yapmak, beğenmek. <laughs> Unutmayın lütfen. Görüşürüz. Bay bay.